Bu sene don özelinde, zirai don özelinde ama evvelki yıllardan bu güne gelene kadarki süreç içerisinde de her bilim insanının konuştuğu bir küresel ısınma var. Yani bu küresel ısınmanın içerisinde sadece zirai don hadisesi değil, birçok olumsuz değişimler de ortaya çıktı. Derler ki işte örnek veriyorum 2-3 derecelik bir küresel ısınma, yani biz sanki bu hep karada denizden uzaktayız ama 3-4 derecelik bir küresel ısınma deniz seviyesinin 10 ya da 15 metre kadar yükseleceğinden bahsediyor. Şimdi bu bütün genel olarak Türkiye düşündüğünüz zaman, dünyayı düşündüğünüz zaman herkesi etkileyen bir durum. Yani sadece zirai don olayı bunun olumsuz bir parçası. Ki bu sene de işte Türkiye özelinde olağanüstü sayıda 43 ilde %100'e varan zararlar nedeniyle gündem oluşturuldu. Hatta bu nedenle milyonlarca belki aile geçimini sağlayan ziraattan bunlar etkilendi. Dolayısıyla meclis de bu konuda uzak durmadı. Bu konuya da hassas olduğu için bir de Zirai Don Komisyonu diye bir komisyon oluşturuldu. Bizim de milletvekillerimizden bir tanesi bu komisyon içerisinde. Dolayısıyla hem Tokat özelinde hem diğer 43 il için neler yapabiliriz adı altında komisyonda birçok bilim insanı ve sahadaki değişik faktörleri dinledi. Bundan sonraki süreç içerisinde alınabilecek tedbirler. Aslında sinyaller çok önceden çıkmıştı. Türkiye'de ana ürün olan, bundan ilin geçimini sağladığı, belki bölgenin geçimini sağladığı dünyada da lider olduğumuz ürünlerimiz var. Mesela bir tanesi kayısıdır bunlardan.
Bir tanesi çekirdeksiz üzümdür. Bir tanesi fındıktır. Yani koca bölge etkileniyor bunlardan. Bunların tamamını yaptığını etkilendiği için devlet aslında bunu öngörmüş. Çok çok öncelerden, belki 30-35 yıl öncesinde, tarihini net bilmiyorum. Doğrudan bu ürünlere özel araştırma enstitüleri kurmuş. Kayısı araştırma kurmuş, zeytin araştırma kurmuş, çok farklı yerlerde bağcılık araştırma kurmuş, fındık araştırma kurmuş. Devlet bunu öngörmüş. Yani ülkenin milyonlarca insan geçimini sağlayan bu ürünlerle ilgili bütün tedbirler alın diye binlerce de belki Ar-Ge'ci ziraat mühendisi orada çalışıyor. Ve şu anda da öyle yani. Bunların da belki öngörmesi lazımdı. Ya bu küresel ısınma ve diğer olumsuzluklar nedeniyle başımıza böyle bir şey gelmesi durumunda bizler ne yapabiliriz? Bunu da hazırlığı içinde olmalıydılar. Belki de olmuşlardır da. Ya bu bağlamda şöyle dedik. Acil eylem planı olarak bizim sunduğumuz şey şu idi. 43 ilde işte bahsedilen çok sayıda ürün, meyvelerin neredeyse tamamına yakını. İşte Tokat özelinde bağın bitki olarak tamamı zarar gördü ama Tokat'ın en az işte kirazdaki önemi kadar, belki ondan daha önemli Tokat bağcılığında salamura yaprak. Ticari bir ürün. Üzümünden ziyade, meyvesinden ziyade yaprak. Bu evet bitki tamamına yakınında zarar gördü ama uyandıktan sonra tekrar salamura yaprakta hiçbir ticari kayıp olmadı. Hatta bizim üniversite fakültemizde de bu zirai don olayı nedeniyle çiftçilerle birkaç toplantı yaptık. Burada acil eylem planı olarak üniversitemiz Rektör Bey'in de talimatıyla bir komisyon oluştu. 3 ya da 4 sefer biz bir araya geldik. Oradan profesyonel çiftçilerimizi dinledik. Sadece tek ürün bazlı, mesela Kemalpaşa'da gibi meyvecilik özelinde olanların kafalarında şu çıktı. Aslında biz yanlış yapmışız. Çünkü bundan sonra da buna benzer şeyler olacak. Meyveciliğin yanında örnek veriyorum bağcılık olabilmeli. Meyveciliğin yanında sebzecilik olabilmeli. Bir de meyveciliği yaparken de belki üretim tarzında, yetiştirme koşullarında da bir değişiklik yapılabilmeli. İşte bizim orada önerdiklerimizde birisi buydu. Buradaki çiftçilerimiz de bunu teyit etti. Biz dedi tek taraflı yapmayacağız. Çünkü böyle çift taraflı, üç taraflı ürün desenini artıran çiftçilerden profesyonel çiftçilerimiz söylediği şey şu. Evet, ben kirazdan, vişneden, elmadan, cevizden zarar gördüm ama salamura yapraktan bu zararımı telafi ettim. Mesela bu fikir tek ürün, tek çeşit ürün yetiştiren yerlerde de yeni bir fikir oluşturdu.